Ford Otosan Hisse Senedi bir senelik kazancı yüzde yüz on dört. Borsamızın en hacimli hisse senetleri arasında yer alan Ford Otosan Hisse Senedi ile ilgili olarak burada önemli detaylar paylaşacağım. Ford Hisse Senedi için burada aktarmış olduğum yorum ve görüşlerimin bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını belirtmek istiyorum. Kökü çok eskilere dayanan Ford, özellikle satış rakamları ile de finansal dünyada adından çokça söz ettirmiştir. Bu önemli hisse senedine özellikle uzun vadeli bir yatırım yapmayı düşünenler online mecralarda çok ciddi araştırmaların içerisine koyulmuşlardır. Ben de Ford Otosan Hisse Senedi ile ilgili bu yoğun araştırmalardan yola çıkarak elimden geldiğince en güncel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ford Hisse Senedi için detaylı bilgilendirmeye geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. bir. Ford Otosan Türkiye'nin en çok ihracat yapan ilk üç şirket arasında yer almaktadır. yüzde kırk biri Koç grubuna, yüzde kırk biri ise Ford Motor Company'ye ait olan bu önemli şirket, ülkemizin en fazla ihracat gerçekleştiren ilk üç şirket arasında yer almaktadır. Halka açıklık oranı yüzde on sekiz olan Ford Otosan'ın önümüzdeki yıllarda ihracat rakamlarını artırması beklenmektedir. Bu durumda doğal olarak hisse senedi fiyatına anında yansıyacaktır. iki. Ford Otosan hisse senedine bir sene önce yüz bin T L yatırsaydınız. Tam bir sene önce yetmiş beş nokta on beş kuruş seviyelerinde gezinen ve şu anda yüz altmış T L'yi aşındıran Ford Otosan hisse senedine yüz bin T L'lik bir yatırım gerçekleştirseydiniz, paranız tam tamına iki yüz on bin dört yüz seksen beş bin T L olurdu. on sene önce yüz bin T L yatırıp bugüne kadar bekleseydiniz paranız bir trilyon yedi yüz on yedi bin T L olurdu. Burada her zamanki gibi uzun vadeli yatırımın mükemmel gücünü görmekteyiz. üç. Hisse senedinin F K değeri on dokuz virgül yirmi üçtür. Yıllık karı iki milyar sekiz yüz seksen dört milyon dört yüz seksen üç bin T L olarak açıklanan Ford Otosan hisse senedi ile ilgili olarak söylenebilecek olumsuz şeylerin başında F K oranı gelmektedir.
on dokuzlara kadar çıkmış olan F K değerinin açıklanacak olan bilanço ile de daha yukarılara çıkacak olması halinde temkinli yaklaşılmasında yarar görmekteyim. Önümüzdeki günlerde açıklanacak olan bilançodan sonra bir durum değerlendirmesi yapmanızda yarar olduğunu düşünüyorum. dört. Hissenin yabancı yatırımcı oranı çok yüksektir. Ford Otosan hisse senedi ile ilgili olarak söylenebilecek en güzel şeylerin başında hissenin yüksek yabancı yatırımcı oranıdır. yüzde yetmiş sekiz gibi borsamız için inanılmaz bir yabancı yatırımcı sayısına sahip olan Ford hisse senedi için beklentiler bu nedenden dolayı yüksek olmuştur. beş. Ford temettü ödemesini iki bin yirmi bir içinde de temettü ödemesi yapacaktır. Borsamızın en istikrarlı temettü ödemesi gerçekleştiren şirketi olan Ford Otosan iki bin yirmi bir yılında da temettü ödemesi yapması beklenmektedir. yüzde ikilik temettü verimine sahip olan Ford hisse senedi için her yıl artan oranlarda temettü dağıtımı beklenmektedir. Ford hissesi temettü beklentisi her zaman olacaktır. Çünkü ciddi ihracat rakamları ve çok ciddi bir yabancı yatırımcı oranı söz konusudur. Ford hisse senedi için forum araştırması yaparak hisse yatırımcılarının beklentileriyle ilgili analiz yapabilirsiniz. Ford hisse yorum ve görüşlerimin bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını tekrardan hatırlatayım. Sizlerin de Ford hisse senedi yorumları ve görüşlerini almak istiyorum. İçeriğimi beğenerek bana desteklerinizi iletebilirsiniz.